Çok güzel.
Üç dört yaş bu da. Son parça artık bayramlıklara geçeceğiz.
Harika.
Bugün inşallah bitireceğiz bunları.
Ellerinize sağlık. Ne güzel bir düşünce.
Alt üst. Hepsi mi? Bak hele o niye öyle oldu?
Biz Kahramanmaraş Olgunlaşma Enstitüsü olarak e, depremzede vatandaşlarımıza Karacasu Kampüsü'nde e, iç giyim dış giyim üzerine eğitimler veriyoruz. E, makineden hiç anlamayan, bu işle uzaktan yakından alakası olmayan kişiler dahi burada rahatlıkla vermiş olduğumuz eğitimlerle üretim yapıyorlar. Özellikle e, kendi ihtiyaçlarını gidermek anlamında e, çalışmalar yaptırıyoruz. Bu bir iç giyim olabilir, bu bir pijama takımı olabilir, bu bir çarşaf nevresim olabilir. Bunun yanı sıra e, çocuklarımız için, e, yaşlılarımız için de e, özel giyim e, ürünleri üretmekteyiz. Önümüzdeki süreçte e, Ramazan Bayramı gelecek. Tabii bizler e, burada çocuklarımızı sevindirmek anlamında e, bağışçılarımızın yapmış olduğu kumaşlarla e, veya bakanlığımızın temin etmiş olduğu teminlik malzemelerle, kumaşlarla e, çocuklarımıza bayramlık üretimi yapmaktayız.